Herkese merhaba, umarım iyisiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben normalde kara kalem çizim yapıyorum ve kara kalem malzemeler sipariş ediyorum ama bu sefer farklı bir şey sipariş ettim TEMU'dan. Size ilk gösterdiğim malzeme buydu. Kalem için kullanıyorum ve çok faydalı bir malzeme, tavsiye ediyorum ama bu şey açacağımız malzemeye hakikaten dikkatimi çekti. Watercolor sulu boya. Normalde 100 renk geliyor. Ben 50 renk aldım. Öteki 50 renkler böyle parlak istemedim. Ama dikkatimi çok çekti. Denemek istedim. Özellikle renkli çizimler uzun zamandır yapmadığım için bu sefer deneyeyim dedim. TEMU'dan denedim. Ve hayatım boyunca hiç online alışveriş yapmıyorum normalde arkadaşlar. Çünkü malzemeyi denemek istiyorum almadan. Ama Temu herkes onu söylüyor. O yüzden denemek istedim. Hem de sizinle paylaşmak istedim. Hakikaten sanatçı için güzel ve faydalı malzemeler, hem de uygun fiyatla bir malzemeler bulabilirsiniz. Böyle bir malzeme aldım ve biliyorsunuz ben normalde kalemime keskin yapıyorum, ucu keskin yapıyorum, açıyorum bu şekilde. Ama çok güvenli bir malzeme kullanmıyorum aslında. O yüzden böyle bir malzeme aldım arkadaşlar. Aslında bu malzemeyi normal kırtasiyeden aldım ama sizinle beraber açmak istedim ve denemek istedim. Bunu silginiz daha keskin yapabiliyorsunuz ya da kalemin ucu daha keskin yapabiliyorsunuz ya da kaleminizi daha fazla açabiliyorsunuz ve çok güvenli. Onun kapağı da var. Kullanmadığım zaman da kapatabilirsiniz ve dediğim gibi biz sanatçılar için, ellerimiz için daha güvenli bir malzemeler kullanmak lazım. O yüzden böyle bir malzeme kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Aslında TEMU'da da bulabilirsiniz ama ben daha önce aldığım için ama açmadım. Bu video içinde açmak istedim sizinle beraber. Metal geliyor ve onun yedekleri var arkadaşlar. Bu şekilde yanında yedekleri var. Çok keskin, dikkat etmeniz gerekiyor ama yeniden dediğim gibi daha güvenli ve kapağı var. Bittikten sonra kapatabilirsiniz ve bu şekilde geliyor. Şu anda renkli sulu boyamı açacağım onun da.
Tavsiye ediyor muyum? Ediyorum. Ama bu malzeme şu anda çok gerek duymuyorum. Özellikle yeni başlayanlar için sonra alabilirsiniz. Biliyorsunuz her zaman söylüyorum. Çok masraf yapmayalım arkadaşlar. Ama bir ilerideki seviyelerde kullanabilirsiniz. Zaten ilerideki yükleyeceğim videolar nasıl kullanacağım, farklı farklı kullanmalarını göstereceğim size arkadaşlar. Ve şu anda benim <laughs> sonunda diyeceksiniz. Açacağım ve yavaş yavaş açacağım. Ben bozmak istemiyorum. Çünkü bu renk benim favorim ve şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Ben hiçbir şey atmıyorum. Yani kutuları, her şey kalıyor bende. O yüzden hiçbir şey atmadığım için ve atmak istemediğim için hiçbir şeyi bozmuyorum arkadaşlar. Dikkatimi çekti. Çünkü çoğu insanlar paylaşmış ve fiyatını başka sulu boyalara göre çok uygun aslında. Fiyat öğrenmek istiyorsanız bana Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Ben de size fiyatını söyleyebilirim. Renkler olarak çok güzel. Ben kullandım. İçinde bir tane fırça ve bir tane kalem fırça. İçinde bir su hazinesi var. Su doldurabilirsiniz ve kalem fırça olarak kullanabilirsiniz. Tonlamalar en çok dikkat ettiğim tonlamalar mavi. Mavi tonlamaları çok güzel. Bakın metal. Bayıldım ben ve tavsiye ediyorum hakikaten. Bakın arkadaşlar, içinde tonlamalar var. En sevdiğim tonlamalar aslında sarı ve mavi, bilmiyorum niye ama en çok dikkatimi çekti. Sünger de var. Ve dediğim gibi 100 renk gelebilir. Ben 50 renk denemek istedim ilk. Sonra 100 renk bir dahaki sefer belki alabiliriz, kullanabiliriz beraber. Renkler üstünde böyle bir kapağı var. Onu korumak için arkadaşlar. Ve ben böyle kahve bardaklar çizdim onlarla. Videonun sonuna görebilirsiniz. İzlemeye tavsiye ediyorum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir malzeme denememi istiyorsanız bana yazın. Bir sonraki siparişim onu alabilirim ve sizin için denebilirim. Bakın bu kalem, fırça kalem. Üstündeki su hazinesi koyuyorsunuz, dolduruyorsunuz, suda dolduruyorsunuz. Sonra basıyorsunuz, aşağıya kadar su iniyor. Sonra kalemler kullanabilirsiniz ve renkler kullanabilirsiniz. Bir tane fırça da var. Ben çok sevdim ve tavsiye ediyorum. Video sonunda kullandım. Ve Bayıldım hakikaten. Renkleri çok güzel ve su çok ihtiyacı olmuyor. Renk hemen verebiliyor. Aynı renkten hatta tonlama yapabiliyorsunuz. Onu da çok bayıldım ben. İkinci malzeme aslında dekorasyon olarak aldım ama yeniden kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Yeniden göstereyim size bu şekilde. Biliyorsunuz ben normalde yürüyüş gidiyorum ve böyle küçücük pratik bir şey alabilmek için bunu aldım. Defterin üstünde böyle ya da kağıdın üstünde sabit olabiliyor. Sonra içinde istediğiniz renkler doldurabiliyorsunuz. Sonra çizim yapabiliyorsunuz. Evet, bu dekorasyon olarak kullanacağım arkadaşlar. Belki ileride zamanlarda kim bilir içini renkli olarak doldurabilirim ve doğada yürüyüş yaparken kullanabilirim. Ben bilmiyorum ama beğendim. Küçük olduğu için ve dekorasyon olarak çok güzel bir görüntü olduğu için çok sevdim ve aldım. Bakın kalemimi doldurdum. Yukarıdan basıyorsunuz ve aşağıdan su iniyor arkadaşlar. Dediğim gibi dışarıdayken çok güzel bir şekilde kullanışlı ve kullanabilirsiniz kolay bir şekilde ve hiçbir şeyi mahvetmeden. Kağıt olarak sulu boya için bir kağıt kullanıyorum ve denemek için fırçayı kullanmayacağım şu anda. Bu kalemi kullanacağım. Dediğim gibi benim dikkatimi ilk çektiği şey mavi tonlamalar arkadaşlar. Çok güzel hakikaten. Yeşil tonlamalar ve sarı tonlamaları güzel ama yeniden ilk mavi tonu benim dikkatimi çok çekti. Ve kalem harika, zaten fırçası çok yumuşak. Mavi tonlamalar kullandığım için fırçayı yıkamayacağım şu anda. Ve bu kalemle arkadaşlar aslında aynı zamanda aynı tondan farklı farklı renkler çıkartabiliyorsunuz. Yani su çıkartarak renk açabiliyorsunuz. Mesela koyu mavi ilk az suyla kullanırsanız koyu mavi çıkıyor. Çünkü sonra biraz su çıkartırsanız daha açık bir mavi çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Dediğim gibi çok kullanışlı hakikaten ve ben fiyat olarak karşılaşma yaptım. Fiyat olarak 50 renk olarak aslında fiyatını çok uygundu ve kaliteli bir şey. Yani bu kadar fiyat içindeki kalite 50 renk gelmesine şaşırdım. Güzel bir şey aslında. Tavsiye ediyorum. Özellikle böyle bir tip çizimler yapmak istiyorsanız arkadaşlar. Bakın yukarıda zaten 3 tane boşluk var ve sünger koymuşlar arkadaşlar fırça için.
Ve aynı dediğim gibi aynı tonda 3-4 renk çıkartabiliyorsunuz. Yani ben hakikaten çok bayıldım. Çok kullanışlı. Tavsiye ediyorum. İkinci malzeme dediğim gibi dekorasyon olarak kullanacağım arkadaşlar. Sadece belki ileride zamanlarda belki kullanabilirim diye bilmiyorum. Ben bunu kullandıktan sonra 3 tane böyle kahve kupa renkli olarak çizdim. Hem fırçayla hem de bu kalemle. Ve aslında şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Kuru boya ya da pastel boyayla yardım alarak daha güzel bir çizimler yapabiliyorsunuz. Böyle bir videolar gelsin diye istiyorsanız bana bir yorumlar yazın. Ben de böyle bir videolar eğitimini paylaşmak istiyorum ama yeter ki siz isteyin. İstemeyince izlenmeler gelmiyor arkadaşlar. O yüzden siz istiyorsanız bana bir yorum yazabilirsiniz. Bakın mavi ve yeşil tonlamalar ne kadar su eklesen o kadar tonlamalar fark edebiliyor. Bu şekilde ben temizledim. Aşağıya su bastırarak kalemimi temizliyorum arkadaşlar. Çünkü üst üste renkler kullandım. Ve en son beyaz ve mavi kullandım arkadaşlar. O yüzden su beyaz biraz çıkıyor. Ve dediğim gibi kuru boya, ben pastel boya ya pastel boyadan ve jel kalemden yardım alarak çizim yapabilirdim. Ve böyle küçük fincanlar çizdim arkadaşlar. Dediğim gibi farklı bir çizimler gelsin diye ama sulu boyayla, bu sulu boyayla farklı bir eğitim çizimler gelsin diye istiyorsanız bana yeter ki yorum yazın arkadaşlar. Çünkü istediğiniz şeyi paylaşmak istiyorum. Sadece ben öğretmek istediğim şey değil, siz de öğrenmek istediğiniz şeyler öğretmek istiyorum ve takipte kalmaya çalışın arkadaşlar. Abone olmaya çalışın ve kanalımı paylaşın. Ne kadar paylaşırsanız o kadar iyi. Burada jel kalemi kullandım ve pastel kalemleri kullandım. Fırçayı da kullandım ve bu sulu boya kullandım. Renkler olarak dediğim gibi tonlamalar çok kolay yapabiliyorsunuz. 100 renk almanıza hiç gerek yok. Ama çünkü öbürki 50 renk parlaktı. Ben de parlak bir şey istemiyordum. Ama siz alabilirsiniz ve Instagram hesabımda yazabilirsiniz bana. Ben de fiyatlarını söyleyebiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu kadar olacak videomuzu. Başka bir şey öğrenmek istiyorsanız bana yazın. Paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.